Vallahi bu kuş bende 20 seneden belli. Bunun anası babası bende. Bunların soyları Sivas'tan gelme.
Evet.
Sivas gökleri bunlar.
Evet.
Takkalı kendisi. Kızılgöz.
Evet.
20 seneden belli hep aynı soydan devam ediyorum. Bunları kupalara uçurdum.
Evet.
4 sene üst üste kupalara aldı. Bunun bu erkeğe bir de dişisi var. Burada görürsünüz. Karşıda kümesimiz. O dişisini de alırsanız.
Dişisi.
Ha, oradan arkadaşlar görsün.
Dişisi de burada arkadaşlar. Burada. Burada daha kuşlar var.
Bunları şimdi şey yaptık. Damızlık yaptık.
Evet abi.
Sağ olsun kuşlarımız 4 seneden beri şampiyonluğu üst üste aldı. 4. kupalarını aldı. Ve şimdi hayvanı istirahate aldım. Diğer Araplarım da bunlar da Ankara'dan yakın çekerseniz Ankara'dan bir kardeşimiz var. Sanayici Ramazan abi. Bunlar 30-40 senelik soyları.
Sanayici Ramazan abi.
Bunlar da yaklaşık 1 saat 15 dakika falan uçar. Her 10 dakikada bir hedefe gelir. Şu gördüğünüz hedefe taban taklasıyla vurduğu gibi ikişer metre arayla 17-18 taklayla çıkarlar. Ve halen de uçuruyorum. Dişisi var, onun adını Zalım koydum. Yaklaşık 25-27, 25-26 taklayla gidiyor.
Bu Arapların soyu nereden gelme?
İşte Ankara'dan dedim ya.
Evet.
Sanayici Ramazan abimiz var. Ramazan Baba derler. 85 yaşlarında falan. Yaklaşık ben de 20 seneden belli bunların da soyu var. İşte kuş hastalığı biz çocukluğumuzdan belli besliyorum. 12 yaşından belli ben bu kuşları besliyorum. Hiçbir tane bunların içinde delme takma kuş koymadım.
Şöyle.
Ben kalkayım.
Uçuyor abi bir tane.
Ben size bir tane şu dişisini aç da gelsin. Damızlık ya. Ya da aç kapısını gelir o. Ha. Ben size bak kardeşim. Yaklaş biraz. Mesela bak şunu. Bunu mesela gördünüz değil mi? Bu hayvan bende yıllardan belli var. Ayağını yerden kestiği an şimdi hayvan karnı tok. Ya, yaklaşsana benim kameraya.
Hedef bura.
Gördünüz değil mi?
Bu kuş da havada yaklaşık 1,5 saat falan uçar. Yakın 16-17 taklayla şey yapar. Şu anda karnı tok hayvanı. Bunun babası falan ben de soyları. İşte eşe dosta böyle benim gibi kuş camiasına değer veren kardeşlerimize hediye ettik.